Gıcır gıcır yesin benim yavrum. Yesin. Gıcır gıcır. Ye bebeğim, ye bebeğim. Hı. Oy bebeklerim yesinler. Sarışınlarım yesinler. Gıcır gıcır yesinler, gıcır gıcır. Oy bebeklerim benim, bebeklerim. Bebeklerim. Sarışınım. Gel bebeğim gel. Oy benim yavrum. Yavrum. Al bebeğim. Gel bebeğim. Bebekler gelsin. Gel bebeğim. Gelsin bebekler. Gelsinler kıtır kıtır. Ye bebeğim ye. Yesin benim güzel kızım. Güzel kara kızım yesin. Gelsin bebekler gelsin. Oy bebekler gelsin, bebekler, bebekler. Bebeklerim gelsin. Nerede bebekler? Nerede bebekler? Gelsin bebekler. Hadi bakalım. Oy yesin ablaları onların. Bebeklerim. Tatlı bebek.